Bitinya Krallığı, milattan önce üç yüz yetmiş yedi ve milattan önce altmış dört yılları arasında Nikomedia başkentli İzmit Körfezi, İstanbul, Sakarya, Düzce ve Bursa arasında kalan bölgede hüküm sürmüş, Trakya kökenli Bitinler tarafından kurulmuş devlettir. Bitinya Grek kolonizasyonu döneminde Grekler tarafından yoğun bir şekilde kolonize edilmiştir. Milattan önce yedinci yüzyıldan itibaren Miletoslular bölgede geniş kapsamlı kolonizasyon faaliyetine başlamış ve bunu Megaralı ve Fokiyalıların yaptığı kolonizasyonlar izlemiştir. Perslerin Anadolu'daki egemenliği sonrasında siyasal açıdan güçlenmeye başlayan Bitinyalılar, Hellenistik devirde ağır basan Grek kültür ve dininin etkisine girmişlerdir. Yalova civarında bulunan eski tanrılara ithaf edilmiş adak stelleri üzerindeki Herakles, sağlık tanrısı Asklepios ile su ve sağlık perileri Nemflerin kabartmalarının yapılmış olması, yavaş yavaş yerel tanrıların yerini Grek tanrılarının aldığını göstermektedir. Makedonya Kralı Büyük İskender, Bitinya lideri Bas'a karşı yaptığı başarısız saldırıdan sonra bu bölgeyle bir daha ilgilenmemiştir. Büyük İskender'in generallerinden Kalas'ı mağlup eden Bas, ülkesinin bütünlüğünü korumuş ve tüm Anadolu İskender'in istilasına uğramasına rağmen Bitinya bu istiladan kurtulmuştur. Bu videomuzda Bitinya Krallığı'na derin bir yolculuk yapacağız. Resmi tarihe hoş geldiniz. Bas'tan sonra Bitinya lideri olan Zipoites, İskender'in döneminden sonra İskender'in generalleri arasındaki Diadoklar Savaşı'ndan yararlanarak Bitinya'yı kuvvetli bir devlet haline getirmiştir. Arrianos'a göre Zipoites'ten önce Bitinyalılar tam olarak şehir hayatına geçememişlerdi ve daha eski çağların başına buyruk yaşantısını olduğu gibi sürdürüyorlardı. Uluslaşamamış, devlet kuramamışlardı. Zipoites, Korupedion Savaşı'ndan sonraki kargaşalıklardan ustaca faydalanmasını bilmiş ve Lysimachos'un üzerine gönderdiği iki generali ve daha sonra bizzat Lysimachos'un kendini mağlup ederek Bitinya Krallığı'nı kurmuş ve ilk defa kral unvanını almıştır. Zipoites saldırgan bir politika izleyerek Herakliya kent devleti sınırları içindeki Sierus ve Tieium'u Bitinya topraklarına katmıştır. Astakus'u kuşatmış, bir süre sonra Diadoklar arasındaki mücadelelerden faydalanarak burayı ele geçirmiştir.
Zipoetes'in ölümünden sonra yerine oğlu birinci Nikomedes geçmiş ve durumunu kuvvetlendirmek için o sıralardan tüm Avrupa'yı kasıp kavuran Galatları Bitanya'ya davet etmiştir. Galatların da desteğiyle birinci Nikomedes kardeşini bertaraf ederek Bitinya tahtının tek hakimi olmuştur. birinci Nikomedes böylece Galatların desteğini alarak krallığını güçlendirmiş ve komşu devletlerin çekindiği bir güç olarak ortaya çıkmıştır. Bu sırada Seleukos kralı Antiochos karadan, Bitinya'yı denizden de Bitinya'nın müttefikleri olan Grek kent devletlerine saldırmış. Fakat Heraklia Pontika'da birinci Nikomedes'e bağlı Galat ordusuna yenilerek geri çekilmiştir. Böylece birinci Antiochos Pontus, Bitinya, Paphlagoniya ve Karadeniz kıyısındaki bir Grek kenti devleti olan Heraklia'nın oluşturduğu birlik karşısında başarılı olamamıştır. Aslında birinci Nikomedes'i Galatalarla bir anlaşma yaparak Küçük Asya'ya davet etmesindeki asıl amacı birinci Antiochos'e karşı kuvvetli bir müttefik elde etmekti ve gelişen olaylar bunun ne kadar yerinde bir strateji olduğunu göstermiştir. Seleukos kralı uzun süre bu Galat saldırılarıyla uğraşmak zorunda kalmıştır. birinci Nikomedes Hellenizm kültürünün Bitanya'ya girmesinde önemli rol oynamıştır. Bir yandan krallığın sınırlarını genişletirken bir yandan da bayındırlık faaliyetlerine önem vermiştir. Nikomedes, Bitinya krallığının sınırlarını bir taraftan Karadeniz Ereğlisi, diğer taraftan Bursa dolaylarına kadar genişletmiştir. Bitinya'nın doğu ile batı arasındaki yeri ve ormanlarının zenginliği bu büyük gelişiminde başlıca etken olmuştur. Milattan önce iki yüz yetmiş yedide Antiochos'a karşı yapılan savaşlar sona erince Galatlar Bitinya kralından yerleşecek toprak istemişlerdir. Nikomedes hem onları Bitinya'dan uzaklaştırmak hem de Antiochos'la arasında bir tampon bölge oluşturmak amacıyla onlara yukarı Frigya'nın dağlık bölgelerine yerleşmeyi önermiştir. Böylece Galatlar Nikomedes'in güvencesiyle Frigya'nın hakimi durumuna gelmişlerdir. Nikomedes iktidarını sağlamlaştırdıktan sonra kendisine Astakus'un karşısında Olbia'nın yıkıntıları üstünde Nikomedia'yı inşa ettirmiş ve burayı milattan önce iki yüz altmış dört yılında krallığının başşehri yapmıştır. Nikomedes öldüğünde oğlu Ziaelas'a Helenizm devletleri siyasetinde önemli rol oynayan sağlam bir devlet bırakmıştır.
Birinci Prusias seleflerinin politikasını sürdürmüş ve krallığının sınırlarını genişletmiştir. Makedonya kralı Demetrius iki'nin kızı Apame ile evlenerek kendisine yeni bir müttefik edinmiştir. Mudanya'yı Apamea adıyla karısına izafeten yeniden kurmuş ve ayrıca Rindakos ırmağından Misa Olympus'una kadar genişleterek buraları Bitanya egemenliği altına almıştır. Şalkedon'u kendi krallığına bağlamıştır. Birinci Prusias milattan önce iki yüz yirmi yedideki büyük depremden sonra Rodos'a ya Galatların saldırıları sonucu büyük zarara uğrayan Hellespontos'taki Grek şehirlerine para yardımında bulunmuş ve Grek şehirleriyle iyi ilişkiler kurmaya çalışmıştır. Seleukos Kralı üçüncü Antiochos, milattan önce iki yüz birde Kolye Suriye'yi bugünkü Lübnan yöresini zapt ettikten sonra Küçük Asya'ya büyük bir ordu göndermiş ve kendisi de üç yüz gemiden oluşan donanmasıyla harekete geçmiştir. Amacı Küçük Asya'nın batı ve güney sahillerini tamamen kendi hakimiyetine almaktır. Sonuçta Samos ve Halikarnassos dışındaki şehirlerin çoğunu zapt etmiştir. Antiochos'un bu başarıları karşısında Bitinya kralı Prusias Roma'dan çekindiği için Seleukos kralıyla tam anlamıyla bir ittifak yapmamakla birlikte Roma tarafını da desteklemeyerek tarafsız kalmıştır. Prusias'ın bu kararının ne kadar yerinde olduğunu milattan önce yüz doksan bir yılında Hellas'ta Thermopylae mevkiinde yapılan savaşta Seleukos ordusunun Roma ve müttefiklerine yenilmesi açıkça göstermiştir. Ardından Romalı komutan Cornelius Scipio ve kardeşi Cornelius Scipio'nun idare ettikleri otuz bin kişilik ordu, üçüncü Antiochos ve müttefiklerinin yetmiş bin kişilik ordusunu milattan önce yüz seksen dokuz yılında Batı Anadolu'da Siplos Dağı yakınında Manisa'da büyük bir yenilgiye uğratmıştır. Neticede taraflar arasında milattan önce yüz seksen sekizde Apameia Anlaşması yapılmıştır. Roma'nın kazandığı bu zafer gerek Roma gerekse Anadolu tarihinde gerçekten önemli bir dönüm noktasıdır. Roma kazandığı bu zaferle siyasal anlamda Doğu'nun ele geçirilmesi yanında Anadolu'yla direkt kültür ilişkileri içerisine girmiş oluyordu. Bu savaşta Roma'nın müttefiki olan Bergama Krallığı anlaşmanın ardından Küçük Asya'nın en önemli devleti haline gelmiştir. Roma bu anlaşmayla Küçük Asya'dan toprak almaz, şimdilik yalnızca savaş tazminatı, politik üstünlük ve Akdeniz'de elde ettiği egemenlikle yetinmeyi uygun bulur. Apameia Konferansı'nda Bitinya Krallığı'nı da ilgilendiren bazı kararlar alınmıştır.
Prusias, Pergamon Krallığı'na karşı bir denge unsuru olabilmesi için Roma tarafından krallığı başında bırakılmış ve savaş tazminatı ödemiştir. Fakat Roma'nın müttefiki olarak savaşa girmediği için daha önce fethettiği Frigya Epiktetos arazisi elinden alınarak Pergamon'a verilmiştir. Ancak Prusias akrabası olan Makedonya kralı beşinci Filipos'un yardımına ve Seleukos kralı Antiochos'un mağlubiyetinden sonra kendisine sığınmış olan Hannibal'ın kumandanlık sanatına güvenerek bu arazinin iadesini reddetmiş ve Galatların başında bulunan Ortiagon'la milattan önce yüz seksen altı yılında ittifak yaparak Pergamon kralı ikinci. Eumenes'e karşı harekete geçmiştir. Ancak Eumenes'in kardeşi Attalos tarafından mağlup edilmiştir. Ne var ki Hannibal'ın donanmayla boğazları işgal edip Marmara Denizi ve Ege'de kontrolü ele alma planı savaşın Bitinya Krallığı lehine dönmesine neden olmuştur. Hannibal bu donanmayla Pergamon Kralı Eumenes'e karşı yaptığı bir deniz savaşında galip gelmiştir. Hannibal'ın bu hareketi Pergamon'dan başka Ege Denizi'nde ve boğazlarda çıkarları olan Kodos ve Roma'yı da yakından ilgilendirmekteydi. Rodos ve Pergamon'un başvurusu üzerine Roma Flaminius başkanlığında bir heyeti Prusias'a göndermiştir. Ancak burası da savaşın seyri değişmiş ve ikinci Ximenes Bitinya kralını mağlup etmiştir. Apameia Anlaşması'nın şartlarının derhal uygulanmasını isteyen Roma, Raminius'un istekleri karşısında fazla direnemeyen Prusias, onun taleplerini kabul etmek zorunda kalmıştır. Anlaşmayla Pergamon kralı Eumenes, Frigya'yı, Epiktetus'u ve Bitinya'nın doğu sınırı boyunca uzanan Tios şehrine kadar devam eden toprak parçasını ele geçirmiştir. Böylece birinci Prusias, Roma'nın daha önceden belirtildiği sınırlar içine çekiliyor, hatta Pergamon Krallığı şimdi Karadeniz sahillerine doğru ufak bir koridor elde ediyordu. Bunların dışında Flaminius, Roma'nın baş düşmanı Hannibal'ı hizmetine almasından dolayı Prusias'ı protesto ederek Kartaca generalin kendilerine teslim edilmesini istemiştir. Hannibal'ın Bitinya'ya gelerek Prusias'a sığınması ve devamında gelişen olaylar Roma-Bitinya ilişkilerinde bir gerginliğe neden olduysa da Prusias Roma'nın çıkarlarına hizmet ederek Hannibal'ın ortadan kaldırılmasında yardımcı olmuş ve böylece kendisini Roma'ya affettirmiştir. Esasında Prusias Hannibal'ı Romalılara teslim etmemiş. Fakat onun bazı hareketleri Hannibal'da bu izlenimi uyandırdığı için esir olmaktansa ölmeyi tercih ederek intihar etmiştir. Hannibal'ın Bitinya'ya olan hizmeti askeri alanla sınırlı kalmamış, Bitinya'daki bazı şehirlerin kurulmasına da öncülük etmiştir.
Bursa şehrinin Kartacalı Hannibal'ın tavsiyesi üzerine milattan önce bin sekiz yüz kırk birde Prusya tarafından kurulduğu belirtilmektedir. Prusya Roma egemenliğine girinceye kadar Bitinya Krallığı'na tabi olmuştur. Prusias eserinde bu durumu açıkça belirtmişti.